Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber resimlerimi göstereceğim. Hadi başlayalım. Bu resimimizden başlayalım. Ben bütün prenseslerin birleşimini yapmıştım. Prenses Celestia, Prenses Luna, Prenses Cadence, Prenses Twilight ve Prenses Flurry Heart. Ve sevimli işareti böyle. İsmi Sunshine Selena Light. Böyle bir çizim. Diğerkisine geçelim. Evet arkadaşlar, diğer ki çizimimiz ise benim bir tane ponimi çizmiştim. Şuydu. Evet arkadaşlar, ponimi getirdim. Kanatlarını ben taktım. Bunu çizmiştim böyle. Bunu çizmiştim. Diğer resmimize geçelim. Diğer karakterimiz arkadaşım da çizmiştim. Arkadaşımın evinde. Hmm. Tilkiyle kediler yapmıştım. Böyle bir çizim. Diğer kısmına geçelim. Burada da sosis köpekler galiba. Nasıl yapmışsam artık. Böyle diğer resmimize geçelim. Evet. Böyle bir şey çizmişim. Şimdi kafasını pek çizememiş. Kahve, limon, karamel. Orada kara şimşek ve oyuncak bir tane kedilerim vardı. Kinder Joy'dan çıkmış. Böyle yapmıştım. Res, diğer resmimize geçelim. Evet. Diğer resmimiz ise hayat hevesler. Böyle. Koronavirüs varken evde kal Türkiye'm falan. Hashtag gelecek bize bağlı. Bu virüs yenilecek, dünya yine gülecek. Diğer resmimize geçelim. Bunu ta iki, beş, beş altı yıl önce mi ne çizmiştim. Gerçi o kadar da çok olmayabilir ama anaokulunda mı çizmiştim güçlü beslenmeyle ilgili? Anaokulunda çizdim diye hatırlıyorum ve şu an dördüncü sınıfım. Diğer resmimize geçelim. Burada Bursa'dan bir arkadaşım, kuzenim Bursa'daydı. Yazıyor ki orada, Ergün dayıcığım çok geçmiş olsun. Evet, korona olmuştu, virüs kapmıştı. İyi mi bilmiyorum ama resim çizmiştim. O da benim gibi resim sever birisi. Bu Bursa'ya selamlar buradan, İzmir'den. Diğer resmimize geçelim. Bu arada arkadaşlar diğer bir tane daha bölümüm olacak bu çizdiğim resimlerim netleşmiyor. Diğer ikisinde de resim defterimi göstereceğim. Evet. Geçelim.
Baykuş. Ben küçükken buna baba kuş diyormuşum. Böyle çizmiştim buraya ilk taşındığımızda. Yine baykuşlar, baykuş ailesi. Bir kuş ve bir kedi. Ay, diğer resim kaydı. Böyle yapmıştım Van kedisi. Öyle su düş, su dökülmüş. Burada da böyle bir çizim var. Şunun kanatlarını çok büyük yapmışım. Kedilerin üstüne L P S, M L P yazıyorlar. Littlest Pet Shop ve My Little Pony'nin kısaltmasını böyle yazmış. İkisi de prens. Böyle yapmışım. Evet. Yavru ceylan çizmiştim. Böyle. Ve güzel bir resim. Böyle yapmıştım. Arkası da var. Hmm, minişlerimi çizmiştim hepsine. Boyayamamıştım daha. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzde görüşürüz. Ay yanam. İhi, uçtum. Görüşürüz diğer bölümümüzde.